Bilmiyorum.
He, fırın tandır senin mi?
He benim.
Tufanbeyli'deki tandırlardan daha modernmiş. Ha, profesyonel yapmış.
Var belki baba.
Evet, tandırın penceresi. Hiç duman yok maşallah ha.
Yok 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 hava.
Eski köy bacası gibi. Bizim Tufanbeyli'dekiler iyi baksın buna. Tandır böyle yapılır değil mi?
Aynen öyle.
Şuradan açık iyice şey yapak.
Ya.
Sen tandır ustası da burada bak.
Aynen. Tandır ustası da
Profesyonel yaparım der. Kolay gelsin. Hamuru yoğurdunuz mu?
Aynen.
Hamurumuzun yoğurucusu var.
He, yoğurucu yine.
Yo, yoğur, makine yoğurda yoğuruyor.
Makineden yoğuruyor.
He, evde, burada mı yoğruluyor makine?
O, o makinayı da gösteririz sana.
Ha makine var ha benim komşum da.
Tamam, makinayı da çekek o zaman.
Makinayı da çek.
He.
Tandırın her türlü hizmeti var yani.
Her türlü hizmeti var.
Makinası var, şeyi var. Bir tane duman da yok vallahi.
Her şey var. Yok.
Elinize sağlık. Vallahi çok güzel.
Bedriye, Bedriye Hanım tam e, hamurcumuz.
Ya, ha. Elektriği de var, suyu da var içinde.
E, bütün işlemleri Bedriye Hanım'dan geçiyor.
Elektrik.
İşçilerini buluyor, aşçılarını buluyor. Hazır ediyor. Biz de pişiriyoruz.
Hı hı.
Evimize götürüyoruz.
Tandırda nohut çaldan.
Elinize sağlık.
Aha.
Kaç? Burada beş takta olunca mı oturuyorsunuz hep?
Altı takta oluyor.
Beş dakika.
Bir de o köşeye bibim var orada da.
Ha, bir de o köşe. He, halan var yani.
Halam da bibi diyek de daha köy yerinde geçerli ya.
He mi bir? Değil mi? Benim de bibim oluyor yani.
Senin de bibi.
Kolay gelsin. Bayanlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyiyiz abi, sen ne yapıyorsun?
Vallahi iyilik. Şimdi kışlık ekmekler hazırlanıyor mu?
Aynen öyle.
Yaza kadar yetiyor mu? Bir daha yapıyorsunuz mu arada? Ha, bir de yazın yap. Ne yapıyorsun şimdi sen? Kendine mi yapıyorsun?
Bezelerini yap.
Bezilerini yapıyorsun herkesin. Senin ekmeğin var mı bugün burada? Yok. Sadece yardım ediyorsun yani. Geliyorsun azıcık da laf ediyorsun, dinliyorsun mu tandırda? Heh. Biliyorum biliyorum.
Sohbet güzel tandırda.
Değil mi? Pişirme işini nasıl yapıyor? İyi yapabiliyor mu pişirici?
Pişirme için de saman atıyorum, sacın üstünde pişiriyorum.
Ha.
Ha böyle. Samanla pişiriyorum. Samanla pişiriyorum, yaprağıyla pişiriyorum.
Ha. Şimdi ben böyle atıyorum. Genelde ne yazıyorlar biliyor musun bizim ekmeklere? Onlar diyor çiğ olmuş diyor.
Bak bak, çek çek.
Beyaz beyaz duruyor ya böyle sacın üstünde odunla yaptığın zaman kırmızı kırmızı oluyor, yanıyor, ne yapıyor ya.
Bak çekerken içine sallarken çek bakalım bak.
He.
İçine
Çiğ kalır mı bu şimdi? Tane sen şimdi bunu.
Ya işte tandırın
Tandırın özelliği bu.
He, tandırın özelliği bu bak.
özelliği, ben de genelde öyle yazıyorum.
Ha.
Samanla yapıldığı zaman bir de içinde kabarıyor ya şu olay.
Aynen öyle bak, içinde
Aynen.
İki sene kalsa bir şey olmuyor buna.
kabarıyor.
Hı?
İki sene kalsın bir şey olmaz buna.
He.
Çiğ değil yani ekmeklerimiz.
Yok yok.
Ekmeklerimiz çiğ değil.
Beyaz görünce pişmemiş sanıyorlar genelde.
Yok yok yok. Abi
Şöyle bak, süper.
Şu ekmeğimiz.
bak ne güzel.
Oo.
Öf. Yumuşak yumuşak.
Evet. Ben öyle deyince beneklerini biraz atıyor, çekiyorum, çekiyorum zannet.
Bak içine sallarken çek bakalım bak, içine sallarken şöyle. Fırının içine sallayan.
Bak bana bir tane duman var mı?
Fırının içine attığın an kabarıyor. Onda bir tane duman yok. Vallahi eline sağlık.
Aynen. He.
Davlumbazını da iyi yapmışsın değil mi?
He. Davlumbazın dışına yaptım ki.
Onu da sen çinko, eski çinkolardan yapmış özel olarak.
Tufan Bey'dekilere beş çeker bura.
Ya güzel yapmışım ben diyorum ya, süper. İçeride güzel, duman da yok.
Aynen.
Profesyonel tandır.
İşte böyle olur. Ha abim bak şimdi içine.
Hı.
Bak ateşin içine.
Oraya yaptığın zaman kabarıyor bak, şişti iyice ekmek.
Ha.
Evet. Yufka olmayınca evde ekmek yok diyor biz zaten.
Aynen öyle. Gerçekten tadı yok ki zaten.
Yere altını pişiriyor, böylece kapıyor.
Ben bunu. Aman şeye de basmayayım da.
Ha.
Ben abim kulağıma geçti.
Buyurdan mı alıyorum gene kızlar?
Taş gibi yiyemiyorum.
Şöyle bakayım bakalım. Şimdi sen hep tandırı sen yakıyorsun değil mi?
Ben yapıyorum.
Pe sen pişiriyorsun.
Evet.
Şimdi senden bir puanlama alayım. En profesyonel hangisi?
Ee?
En profesyonel hangisi burada?
Daha en profesyonel daha yanında bak bak.
Seç bir tanesi.
Daha
Derse seç bir tane.
Hamuru ne yiyor?
Ben fark ettim de gene de soruyorum o mu diye soruyorum yani.
en profesyonel kırmızı yağlıklı daha.
Hamuru yoğuran bayan,
Bak öyle deme sen de
He.
hamuru
Davut yani.
Daha ikincisi de karşıda oturuyor.
kıvamına veren bu.
Yok bak birinci, ben şimdi gocunmam yani. Birinci, ikinci. Şöyle bakayım diğerleri açsın da ondan sonra bakacağım.
Ne de o kadına?
Ne? Nereye yok abi?
Şu an gördüğüm sizinkiler açılmamış ya.
Ee, Bedri,
İnce açıyorlar çünkü çok güzel gözüküyor.
Bedriye Hanım e, hem hamuru yoğuruyor, kıvamını o veriyor.
Ben köyün hamurunu yiyorum.
Hamuru da yoğuruyorsun ya.
He.
Makinede yiyorum.
Makine alınmış yani.
Götürecekler şimdi. Hem üç dört senedir var elinde makine.
Yövmiyeyle ekmek yapan var mı burada?
Hep yemiyor.
Var. Hep
Hep
Şu an
yiyorum.
yövmiye mi?
evet. Mustafa.
Sizin burada ne kadar tandırın yövmiyesi?
üç yüz.
üç yüz. Vallahi Tufanbeyliler buraya gelsin
dört yüz de
dört yüz evirici, üç yüz yedi.
yapsın. Şey kaç lira? Siz ha.
dört yüz o da.
Tandırcı yüz lira alıyordu takta başı, öyle değil mi?
Ya onlar ayrı ayrı yapıyor ya.
Yok.
Biz bir kişininkini yapıyor.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
He.
Bu bir kişinin ekmeği Mustafa.
He, bir kişi.
Tandırcı mı yüz?
Biz bugün birine, yarın birine öyle parça
yüz lira alıyor.
Takta başı yüz alıyor.
parça oluyor.
Ayrı ayrı evlere yapıyorlar ya.
Onlar beş altı ekmek
He. Evrici
Ama şeye
yapıyor.
hariç değil mi?
Beş kişi falan yapıyor.
O
he o hariç üç yüz ama Tufanbeyli'de beş yüz diyorlar da fazla yapıyorlar yani.
Bak görüyor musun Mustafa? Evrici hariç. Tamam. Evrici hariç parası tandırcı yüz lira veriyor.
Sana görünüyor mu? Anlamı.
Yok.
Şimdi bana işte o, o pazarlık kağıdı.
Tandırcı dediğim evirici işte.
Bak bura altı kişi, altı yüz lira.
Genelde bizim orada tandır senin burada evirici ayrı ya,
Şey,
Aynen aynen he.
onun için farklı yani.
Tufanbeyli iyi o.
Aynen.
Sizin bura daha uygunmuş yani fiyat.
Öyle mi Mustafa Bey?
Efendim?
Ben para bana babam hayır ettiriyor.
Tufanbeyli buradan iyi o zaman. Altı yüz lira alıyor bak Bak bu ekmek var.
Bilmiyorum, tam hesaplayamadım da. beş yüz lira ama ekmek yapan bayan alıyor.
He.
yüz lira da tandırcıya veriyor. Ekmeği yaptıran bu sefer kahvaltısı, yemesi, içmesi hepsini oradan gel.
dört yüz oldu. Aynen.
Siz hepsini tek kişi yapınca ayrı ayrı oluyor.
He, hepsinin kahvaltısını verdik biraz önce.
Aynı
Keşke o zaman çekseydik. Börekler, çörekler.
yedik böreğinden bazlamandan ya.
Afiyet olsun.
Mustafa'ya dedim gözüme gözükme.
Gözükmesin değil mi?
He, bana getirmiyor, Saffet Hoca'ya getirmiş. Ben de üstüne rastgele vardım yani.
Tesadüfen.
Kısmetin varmış ha.
Tesadüf vardım ha.
Pazar günü de sen ye Mustafa.
Ben arama bir daha bir iş için dedim Mustafa'ya.
Tamam. Pazar günü ben ararım. Pınar Hanım Al ve gel. Ne kadar şey yaparsak götür.
Ha.
Hazırlarım, aradım bin gel o zaman, tamam mı?
Oldu mu?
Vallahi her zaman gelemeyebilirim. Pazar günü mü?
Pazar günü yapacağız.
Ha.
Pazar günü pazar kahvaltısına.
İnşallah bir yere gitmezsem bir şey yap.
Yok, pazar kahvaltısına gelirsin.
Bana çevirge veriniz.
Hı hı.
Şeyden de getir ama Mustafa, çekirdekten.
Yok ki.
Çekirdek daha yeni onu çoğaltıyor.
Yok, ondan annenden alacağım. Onun benim bir cinsim var.
Ha.
Özel gideceğim.
Mustafa Bey sosyal güvende çalışan mı
Bakayım bakalım şöyle.
O şey Pınar Hanım
diyor bizim teyzem.
He.
sosyal güvende duran mı?
Yok o değilim.
O diyor işte.
Başka
Şöyle bakayım bakalım ha.
Bir bakayım. Neye?
Ama sizinkini kaçırdım ha, attınız bak, bakamadım yani.
Pınar gelin yok. Kırıldık ama ha.
Yapalım.
Hepsini birbirinden güzel öyle.
Dürbün nereye gitti?
Tandır yoğunluğu nasıl? Bir ay boyunca dolu musunuz?
Hani almışım.
Doğru ben.
Al, hiç önemli değil.
Bir ay dolu he mi? Kasım'a kadar.
on beş, on beş gün önceden sıra alıyor.
Çevirge gönderin kızlar.
Ha. Bizim orada altı yedi tane var, hepsi dolu yani. Bir ay boyunca doluydu.
Aynen.
Evet.
Çevirge
Bak ben akşam beşte başlıyorum, gece ikiye kadar hamur yiyorum.
E, makinede yoğuruyor musunuz?
Ondan sonra
Eline yoğur bakayım bir.
O derece yoğun yani millet.
Değil mi?
Eline yürü ben.
Eline yoğur bakayım. İki ay sürer bu sıra. Neyse.
Ancak ikisini başarırım.
Hadi kolay gelsin. Elinize sağlık.
dur yavaş yapıyorlar. Bazlamayı nasıl yapak acaba?
Tamam tamam.
Sıkma.
Bazlama mı yapıyorsunuz, çevirme mi?
Çevirme.
Hı.
Sıkma sıkma.
He, sıkma değil mi?
Yapıyor mu yapıcı mı?
Mustafa
Beziciyi de Beziciyi efendim?
Benim ekmek.
bezicimiz.
İşte bu benim ekmek.
Beziciyi de çekeyim.
Bibim de bezicimiz.
Nasıl yapıyor? Güzel yapıyor mu beziciniz?
Çok güzel yapıyor.
Yaş kaç oldu? Duymuyor.
Yaş seksen.
Bibi yaşın kaç ya Bibi?
seksen mi? seksenden büyük ya.
Bibi?
doksan var herhalde.
Yok.
doksan diye.
Yok, doksan.
Yaş kaç oldu yaş? Yaş kaç oldu?
Yetmişi buluyor herhalde.
Ablam.
yetmişten çoktur ya.
Yok.
Geçti mi?
Bibi anam yetmiş üç yaşında.
Geçmiştir yetmiş. yetmişi geçmiş.
Sen bak et ya,
Allah hayırlı yaşlar versin.
yetmiş
benden çek.
Evet.
altı yaşında. Anam çünkü yetmiş üç yaşında.
E sen halan olan bunun halası değil mi?
Halam,
Aynıyız ya.
Hmm.
Yenge okla verirler.
halam de, Bibim dedi ya.
Hangisi çevirme şimdi?
Aa şu sıkma yapıyor.
Ha şu.
He.
Ee, bak hani evdekilere yapabilir miyim?
Yok sağ olasın, eve gitmeyeceğim geri.
Götürür mü?
Şuraya da koy gel.
Tamam dur. Şu çekim işi bitsin de.
Benden mi çevirge?
Bir veriyor var.
Burada kaç tane tandır var köyde?
Dolu kan.
Her evde var abi bizim.
Her evde bir tane tandır var.
Çok.
Aynı Akpınar köyü de öyle, fırın var onlarda da. Onları da çektim geçen. Böyle mahallede üç dört evin güzel fırını var. Kömbe börek yapıyorlar yani.
Şu sıkmaya verin onu yapın da.
He, onlarınki de güzeldi. Vallahi.
Seba ablama ver de pişir.
Tandırınız hoşuma gitti ama ya.
Kim işleyecek kim? Aslı sen.
Öyle böyle olması
Ben bir tane yaptım.
Abi kaç
daha iyi.
Sen.
kişisiniz?
Bedriyat unlu benim bura.
Yok iki kişiler ya.
İki kişilermiş ha pişiyor.
Tamam ben de yenge ver.
Aslı bunlar işle.
Ver oklayı ver.
Ama Bedriye işler unlu bura.
Verin verin.
Oklavamı verin ya.
Al. Yağ mayı ver.
Ya bak hele şeyini çevirgen mi verdin, bezini verdin.
Nilgün abla.
Efendim?
Daha yağ daha.
Sıkmalık yağ istiyor.
Tamam vereyim de şey orada patates var mı?
Bizim sıkmamıza bak kardeş.
Şunu al. Bakayım.
Heh.
Şunu al. O yanına ver.
Sıkmamız böyle.
Ya sen sıkmaları çekeceğim. Gördün mü nasıl şiştiler?
Al.
Vallahi bakayım bakalım. Çekiyorum çekiyorum. Oo.
Al. Al.
Bu kalın ya biraz, değil mi?
He. Fırının içinde çek bir de nasıl kabarıyor.
Ha, fırının içine dur.
Şey bir de e, sütün salçası var. Bir de ona yapalım, olur mu?
Tamam.
Bir daha mı yapalım?
Hı.
Kaç tane sunum yapalım?
Bir tane
Bir tane daha yap.
Çevirme, sıkmalar hazırlanıyor.
süt salçası.
He he.
He. Mustafa sen de yersin değil mi?
Yo yo ben yemiyorum, sağ olun.
Üç mü?
Dört tane yapar.
Dördün üç kız, bir tane daha yap.
O zaman bir de birimiz aç.
Mustafa yer ya.
Yemeğim dedi ya.
Yersin dur. Yemem desin.
Yapın yapın da.
Ya ben yedim ya, o bazlama yedim, onun için diyorum.
Bak bak sıkmamız böyle kabarıyor bak.
Görüyorum görüyorum, şu an çekiyorum, şişti, balon gibi oldu, buradan ağrı gözüküyor ya. Eline sağlık, vallahi bu güzel oldu. Öbürü de güzel de. Oo.
Gönder yenge.
Heh. Burada da işliyor.
Hı. Yağ sürülüyor değil mi?
Bir hizmet bana ait, bir işlemek onlara ait.
Bir bazlama daha yapacağım. Herhalde üçte kaldım.
Yapsın daha.
Üç tane yeter, hiç uğraşmayın, siz ekmeğinize devam edin ya.
Tamam uğraşma. Yeter o zaman.
Evet.
Şu çevirdiklerini atsana.
Önce yağlıyorsun, içine peynir mi patatesli mi yapıyorsun?
Patates daha.
Patatesli, oo.
Peyniri börekte tükettik.
Şimdi bizim elemanlar ilk defa bundan yiyecek. Alışırlarsa beni tandıra götür diye benden gezerler herhalde ya.
Yoldaşın olurlar işte.
Arıyor belki.
Gönder.
Hadi elinize sağlık, kolay gelsin bak.
Afiyet olsun.
Bir tane daha var.
Size de güle güle hayırlı
Bir tane daha.
Sağ olun.
çekimleriniz olsun.
Hamurlar da burada yoğruluyormuş herhalde.
Aynen. Aynen burada yumruluyor.
Oo, makina da en büyüğünden almışsınız ha.
Aynen. Makine bu.
Bir torbalık mı aldınız?
Bir torbalık bu. Bir torbalık una beş bidon su koyuyor. beş litre.
Ölçüsü hep aynı standart yani.
He. Aynen. Ölçüsü standart.
Yok, undan una da değişiyor.
He.
Undan una da değişiyor. Yani bazen koyu yap desen koyu yapıyor. Cıvık olsun desen cıvık karıyor.
He, eline sağlık. Vallahi iyi düşünmüşsün. En zor.
Bu şekilde bu güzel makine.
Ne kadar aldın bu makinayı?
dört sene oldu bu makine alalı.
Ha, dört sene olduysa fiyat bayağı değişmiştir.
Tabii fiyatlar şimdi bayağı değişti.
Yani kadınları, köydeki bayanları hamur yoğurmadan kurtardın yani.
Aynen. Aynen. Hamur yumadan kurtardık. Hamur yuma makinesi bu. Tandır ora.
He. Sana da depelettiriyorlar üstüne bir şey örtüp mi?
Aynen.
Sen de kurtuldun ya.
Aynen. Ben de kurtuldum Allah için.
<laughs> Eline sağlık. Hadi gel.
İki saat deperliyorduk.
Eline sağlık. İsteyen Bozgüney'de yaptırabilir değil mi?
Aynen. İsteyen gelip yaptırabilir.
Hı hı.
Fiyatları da sordum orada zaten, söyledi.
Aynen, fiyatlar da belli.
Hı hı. Yoğurmaya alıyorsun bu para? O yoğurma ne kadar?
Tabii. Bir torbası seksen milyon.
seksen, bir torbayı seksen liraya yoğurtuyorsun.
Evet, bir torbasını seksen milyona yumuruyor. İki torban olursa yüz altmışa yumuruyor.
He, seksen lira. İyiymiş, eline sağlık.
Çok güzel de uygun bir fiyat.
Vallahi güzel bir hizmet. He, güzel, uygun bir fiyat olmuş.
Makine de güzel.
Tufanbeyliler de gelip burada yoğurtabilir yani.
Aynen. Pınarlar, Tufanbeyli buraya da yumurtlayabiliyor yani.
İyi, eline sağlık bak. Hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Hadi sağ olasın, teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin, görüşürüz.